Kafam <laughs> yumurta gibi. Neyse. <clears throat> Yağmur yağar taş üstüne, ince kalem kaş üstüne, selam gelir baş üstüne. Vay deli deli kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay deli deli kuş dili dili vay. Yağmur yağar oradan buradan, üstümüze ipek yorgan, seveceksen işte buradan. Vay deli deli kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay deli deli kuş dili dili.